Meme merhaba arkadaşlar. Bura, bugün Brawl Stars oynuyor, mobil oyunlardan Brawl Stars. Arkadaşlar bugün size e, ben kutu biriktirdim. Hmm, e, bugün bu kutuları açacağım. Yani bak, bir tane bundan, iki tane bundan, bu kadar biriktirdim. Buna da üç beş tane kutu açacağız. İnşallah bir tanesine güzel bir karakter gelir. Ben hmm, şey bekliyorum. E, Süper enderlerden ve süper enderlerden süper enderlerden e, El Primo ve Rosa, süper enderlerden Daryl ve Rico. Rico'yu bekliyorum. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Kutumuzu açtık. Bir de lak diye kahraman çıkıyor derken al. Hay, yeni etkinlik. Hay ne güzel. Ay bakayım. Hadi. Aa, döner dönüyormuş gibi geldi ha benim içime. İçime öyle doğdu. Evet, karakterimiz geldi. Colt Baba Junior. Döndürünün dönünün dönün. Colt. Evet, bunu da alalım, bitirelim. Evet. Sonraki hediyemiz bu. Bir dahakine arkadaşlar Jesse Jesse'den sonraki altı yüz beş altı yüz elli kupaya kadar biriktireceğim. Oradan sonrakilerini açacağız arkadaşlar. Kaynaklardan yeni bir şey gelmiş. Jeton katlayıcı güzel güzel. Ben bence arkadaşlar Yıldız Dükkanı'ndan çıkıyordu güzel şeyler. Şimdi arkadaşlar Colt çıktı. Colt bir maç oynayacağız ama yine Colt benim en sevdiğim lafı çek ama headshot. Yani çık çık kafana headshot. Neyse şimdi buradan da açalım. Buradan bence çıkabilir diye düşünüyorum. Hadi be. Çok yavaş oluyor. Ondan sanki dönüyormuş gibi bir hisse kapılıyorum. Aha! Ohoy! O Rosa'ya gel! Rosa Junior! Bro! Abi El Primo çıkarsa çıldırırım. Hadi be. El Primo çıksaydı. İki kupadan iki... Abi çok güzel. Shelly on iki elmas. on iki elmas. Abi bu oyundaki en yüksek on elmaslar sayısından biri. Yani en yani şu kutu, şu savaş kutusuna en yüksek elmas çıktı bize. Çok iyi. Yes. Rosa ile oynayalım. Yine yükseltmemiz gereken biri var. Colt'ta daha oynamadan Colt'u hemen yükseltiyoruz. Ee, bakalım Rosa ile oynayalım bir tane.
Hmm, bakalım güzel şeyler gelecek. Arkadaşlar ben e, bundan önce hesabımda oynamıştım. Yanlışlıkla video çekincekken kötü bir talihsizlik olay oldu. Arkadaşlar olay şuydu. Ee, evet, güçlendirmek için güç toplarını topla, gerisini hallet. Tamam. Bunu hallediyoruz. Sen gel şimdi bana. Ay dur, vuramıyorum. Ay vurdum vurdum vurdum. Dur, hareket etmiyor bu. Ne, ne oldu lan? Ay kaç kaç lan. Hayda. Hayda. Yapma. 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 Allah. Bunlar kendileri savaşsın. Bunun canı azalacak. Ben bunu halledeceğim. Check on my headshot. Check on my headshot. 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 Sık sık sık. Hayda ben... Abi bir canım kalmıştı. Bir ne ya? Neyse, altı tane kupa güzel yani. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Ee, Rosa güzel çıktı ha. Şimdi arkadaşlar e, Rosa ile bir daha oynayalım. Ben aslında çok karakterim vardı o eski hesabımda. Onları yanlışlıkla bir tuşa bastığım için sildim. İngilizce oldu. Ben İngilizce yani çok iyi bilmiyorum. Ondan sıkıntı oldu. İn, şu, lan in, ha, hayda. Heh, tamam. Kaç. Run. Run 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 run. Lan lan. Oyun bug'a girdi. Abi oyun bug'a girdi. Çok pis bug'a girdi. Ben saymam. Bug'a giriyor. Giriyor bug'a. Benim oyunum bug'a giriyor. Benim oyunum bug'a girebilir mi? Evet. Hmm. Rosa güzel. Ben de şunlar çıkmıştı arkadaşlar. Size göstereyim. Bu, Jesse, bu, Jesse, Brock, Dynamike bu çıkmıştı. Barley, Poco, Daryl, Penny, Carl, Jackie, e, Frank çıkmıştı. Bunlar çok güzel çıkmıştı arkadaşlar. E, arkadaşlar e, Carl'ın güzel bir hikayesi vardı. Onu şey bir akşam ben dedim bir de bu ücretsiz kutudan Carl çıkarsa çok gülerim dedim. Bir, bir baktım karakter dönüyor. Aha Carl çıktı ya. Çok güldüm. Arkadaşlar böyle kara, karakterler çıkmıştı bana. Şimdi bir tur daha oynayalım. Ee, birkaç tane daha tur oynayalım ve her oyuncudan iki tur oynayalım. Bu birinciydi. Rosa ile oynadık. Rosa güzel çıktı. Rosa çok güzel çıktı. Bekliyordum Rosa'yı. El Primo çıksaydı daha güzel olur. El Primo'dan Rosa güçsüz vuruyor ama geniş, geniş bir alana vuruyor. Bak mesela Rosa ne oldu lan?
Hay. Da. Hayda. Vuruyorum. Vuruyorum. Aha kaç. Kaç. Ya bana ne ne kaçmak yok. Vuruyorum ama canı gitmiyor. Abi arkadaşlar hile kullanmış. La vuruyorum canı gitmiyor, canı canı. Arkadaşlar ben bu sorunu halledeyim, geliyorum hemen. Arkadaşlar sanırım hata düzeldi. Bir sıkıntı oldu, ona hemen hallettim. Arkadaşlar e, yine diyorum like atıp abone olmayı unutmayın. E, Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Hemen e, şu köşeye koyacağım arkadaşlar Instagram adresimin adını. Ya da e, önceki videolarımdan da bakabilirsiniz. Önceki videomdan da bakabilirsiniz. Onları da koymuştum. Hmm. Tamam. İyi, bu daha iyi yani. Şimdikine göre iyi. Düz koşamıyor ya. Hayda. Yine sıkıntı. Sıkıntı tek aldım. Arkadaşlar ben şu sıkıntı gidene kadar şurada bir pusayım. Sonrasını artık ne olduysa halledeceğiz. Evet. Nasıl öyle mi? Oha. No one. İnşallah sistem etmez. Ay. Eee El Primo var. Aha. Robot da sen dövüş abi iki dakika. Ben sana oradan bir sıkacağım. Sık sık sık. Hallettik. Neyse biraz kötü gitse de olayı hallettim ben. One on the one. Yes. Bir de jeton katlayıcımız vardı. O güzel. Şimdi bakalım bir karakter çıkartabiliyor muyuz? Evet. Çıkartamıyoruz. Şansıma bak. Şimdi küçük bir oyun daha oynasak kimle? Kiminle? Rosa'yla. Heroes to the Meros. Arkadaşlar bu Rosa ile oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Biraz uzun oldu. Sonra videoyu montajlayacağım. Video biraz geç gelebilir. Hadi bakalım. Ne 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 ne. Oraya vurmayacaktın. Akıllı makıllı fayton. Oraya vurmayacaktın. Kim çıktı lan? Ay. Aha aha. Aha aha. Sık sık sık. Vur vur vur. Heroes to the mouse.
Sprout gelmedi bize. <laughs> Sprout. Arkamızda çiçeğin adı sanırım Sprout. Sprout gel gel. Hello Sprout, hello. Sprout gücümü arttır. Artık böyle diyeceğiz. Sprout gücümü arttır. Ve gücümüz artacak. Şunlar kavga ediyor. Kesinlikle şunlardan birinin canı çok azalacak. Heh, azaldı. Sık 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 sık. Bunu hallet. Tamam. Kaç. Şununla bir dalaşayım. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be. Lan git. Peşimi bırak. Kafanı kafanı yumruk diyelim ha. Bir kişi, üç, iki kişi kaldı. Zaten bunlar da savaşıyormuş. Aha gel şimdi. Gel alayın gelsin. Alayın gelsin. Gel gel. Gel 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 gel. O da sana vuruyor. Paket. Paket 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 cırtıyor. Tamam. Şu rotanın ağzındaki e, o karakter sanırım Sprout. Onu alıyor, robotuna koyuyor. Sprout. Heroes. Duydum Heroes. Bir karakter açalım ve başlayalım. Karakter çıkmadı. Neyse kutu açtık işte. Arkadaşlar ha bir şey. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Instagram adresimden takip ederseniz yine buraya koyacağım arkadaşlar. Görüşürüz.